Sultanbeyli Belediye'mizin organize etmiş olduğu Sultanbeyli Memleket Günlerindeyiz. Bugün Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Platformu'nun yapmış olduğu muhteşem bir programla sizlerle olacağız. Şu an yanımızda İstanbul Milletvekilimiz Sayın Şamil Ayrım Beyefendi var. Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz sonra burada Kars'ı, Ardahan'ı, Iğdır'ı beraber yaşayacağız. Ee, sizler de buraya şeref verdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii aslında memleket gün, günlerini ben çok önemsiyorum.
AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Şamil Ayrım da aramıza katıldılar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Tabii ben memleket günleri programlarını çok önemsiyorum. Bugün Sultan Bey'imizle değerli belediye başkanımız Ali Bey'in ve Kars Ardahan Iğdır Platform, Dernekler Platformu Başkanı kardeşimin tertiplemiş olduğu bu toplantı önemli. Burada Kars'ımızın, Ardahan'ımızın, Iğdır'ımızın insanları bir araya geliyor. Senede bir defa olsa bile bir dayanışma, bölgenin dayanışma ruhunu ortaya koyan bir şey. Bu Türkiye'nin beraber, birlik beraberliğinin de bir göstergesi oluyor. Çünkü ekmeğini burada kazanan, burada e, çoluk çocuğunun nafakasını temin eden e, insanlarımız memleketlerinde e, bu etkinliklerle unutmuyorlar. Kars'a, Ardahan'a, Iğdır'a hiç olmazsa her sene veya iki senede bir gidiyorlar. Çocukları oraları tanıyor. Büyüklerinin mezarlarını ziyaret ediyorlar. Onun için ben bu organizasyonu önemsediğimi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Tabii ben yıllarca talebeliğimiz de burada geçti. Çocukluğumuzda çıktık. Hepimiz öyle. Aslen Kars doğumluyum. Ama Iğdır milletvekili yaptım. Babam Iğdırlı, annem Karslı. Dolayısıyla Kars, Ardahan, Iğdır denince ben hepsini bir arada görüyorum. İstanbul'da da e, siyasetimizi hep Kars, Ardahan, Iğdırlı hemşerilerimizle birlikte yapıyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, programımız birazdan başlayacaktır. Dışarıda bekleyen misafirlerimizi salonumuza davet ediyoruz.
Ben buradan e, bütün hemşerilerime en derin sevgi, saygılarımı iletiyorum.
Dışarıda bekleyen tüm misafirlerimizi salonumuza davet ediyoruz.
Siyasi parti farkı gözetmek için bütün hemşerilerimizin problemleri bizim problemimizdir. E, lütfen beni bir abi olarak görsünler. E, elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz, göstermemiz lazım. Yıllarca e, sınırlarda nöbet tutan, e, birçok acıyı, sıkıntıyı çekmiş, terör belasından, ekonomik sıkıntıya, e, doksan sene, seksen sene Rus mezaliminin altında yaşamış bir e, illerin insanları olarak biz sıkıntının da, cezanın da, vatan sevgisinin de, bayrak sevgisinin de ne olduğunu çok iyi bilen bir e, illerin e, insanlarıyız. O bakımdan e, bu birlik beraberliğimizi pekiştiren bu toplantılar bizim için çok önemli. Ben de mümkün olduğu kadar vakit bulduğum zamanlar muhakkak hemşerilerimizin bu organize ettiği toplantılara e, katılmaya çalışıyorum. Çünkü e, Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde hemşeri dayanışmasının önemini görüyoruz. İnşallah e, bizim insanımız e, biraz evvel ifade ettiğim gibi her türlü sıkıntıyı e, bilen, her türlü ülkenin her türlü zor gününde e, yardıma koşan insanlardan olduğu için e, memleket sevgisini de çok iyi biliyorlar. Bugün Türkiye e, tarihinde ilk defa inşallah kırk yıldır devam eden terör belasını def etme durumunda güzel bir kardeşlik ortamı oluştu e, bir yıldır. Ben burada başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Devlet Bahçeli Bey'e ve tabii ki DEM Parti yetkililerine de çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle rahmete giden, bu sürecin başlamasında destek veren Sırrı Süreyya Önder'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü bizim bölgemizde kardeşlik, birlik, beraberlik çok önemli. Bizi bölemeyecekler, parçalamayacaklar. Bunu Kürt Türk dediler, beceremediler. Alevi Sünni dediler, beceremediler. Biz evvelallah Türk milleti olarak bayrağımızın altında, inancımızda en iyi şekilde e, yaparak, icra ederek bu ülkenin asli vatandaşlarıyız. Birinci sınıf vatandaşlarıyız. Onun için ben bölgemizdeki e, Kars'ımızın, Iğdır'ımızın ve Ardahan'ımızın vefakar, cefakar e, insanlarından gurur duyuyorum. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.